Ofansif Hoca ile artı birine soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bir kumbaradaki madeni paralarla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. beş beş kuruşlukların sayısı on adet. Evet, şuraya on adet yazdım. on kuruşlukların sayısı sekiz adet. Şundan sekiz tane. yirmi beş kuruşluk sayısı on iki adet. Evet, şurada on iki adet yazdık. elli kuruşlukların sayısı da beş adet. Buna göre bu kumbarada en az kaç madeni para çıkarılırsa kalan, kalan madeni paraların seçilme olasılıkları eşit olur. Peki arkadaşlar, ben beşi çıkardım farz et. Farz et ki beşi çıkardım. Burada kaç kalır? yedi. Burada kaç kalır? üç. Burada beş düşse kalan beş. Toplasam ne olur? on beş. Şıklarda var on beş ama bu değil. Tuzak bir sorudu. Peki ben sekizi çıkardım düşüneyim. sekizi çıkarsam zaten otomatikman beş çıkmış olur. Bakın otomatikman beş çıkmış olur. E burada on ikiden ben sekizi çıkarsam kaç kalır arkadaşlar? Bakın sekiz düşersem dört tane kalır burada. Buradan da sekizi düşürdüğüm anda iki tane kalır. Peki şimdi bunları toplarsam ne olur? iki artı dört artı beş. Topladım ne oldu arkadaşlar? on bir. O yüzden doğru cevabımız Adana. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.